Örgü Şenliği YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu iki rengimle sizlere muhteşem bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar modelim çok kolay ve gösterişli bir model. Yani örgüye yeni başlayanlar bile bu modeli yapabilir. Çok da şık ilerliyor arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. Şöyle hardal sarısına dönük koyu bir sarım var. Tabii ki ışıktan farklı çıkıyor. Kahverengi tonum var. Bu iki rengi çok yakıştırıyorum ve bu iki renkte yaptığım bütün modellerim çok güzel oluyor. Bu mutlaka deneyin derim. Bir de şöyle tığım var. Modelim için arkadaşlar çok kalın tığ tercih etmiyorum. 2 milimetrelik veya 1.8 gibi o tarz ince tığlarla yaparsanız daha güzel düşecektir. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir miktar zincir çekerek modele geçelim. Sıkılama zincirimi yaptım. Birinci başlangıç zincirimi. Şimdi ne kadar çekeceğim diye soranlar oluyor. Siz ne yapacaksınız? Ona göre bir metre yardımıyla ölçün. Zincirinizi çektikten sonra bebek battaniyesi mi, çanta mı yoksa yelek mi, ona göre arkadaşlar zincirinizi çekin. Biraz da fazla çekin ki birinci, ikinci sıra sonunda fazlalık kısım zaten kesebiliyorsunuz. O yüzden o şekilde yapın arkadaşlar. Ben şimdi sizlere modeli anlatacak kadar bir parça üzerinde zincirimi çekeceğim ve öyle anlatacağım. Bu kadar benim işime yeter. Şimdi arkadaşlar şöyle bir parçayı ben çektim. Birinci sıramız sık iğnelerden oluşuyor. Birinci zinciri atlayıp ikincisine batıyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. İkinci yanındakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Yine bir sonrakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Böyle zincirimin sonuna kadar sık iğneleri ile geçeceğim arkadaşlar. Birinci sıramızı yani zeminimizi bu şekilde oluşturacağız. Bakın her bir zinciri atlamadan direkt bu şekilde sık iğnemi yapıyorum. Ben şimdi şurayı tamamlayıp geleceğim. Şimdi arkadaşlar bir sıra bakın bu şekilde sık iğnelerle oluşturdum. Modele geçebilirim. 4 tane zincir çekiyorum. Üzerine sıra sonunda şu fazlalık kısım, burayı saymıyoruz. Ön tarafa geldim. Bakın böyle. Şimdi başını bir kez doladım. Hemen şöyle tutuyorum. Bakın şuradaki sık iğneyi atlıyorum. Bunu atlıyorum. Yanındakini de atlıyorum. Yani 1 2 tane sık iğne atladım. Üçüncünün içinden girip buraya ikili bir trabzan yaptım. Araya bir zincir çektim. Başını bir kez doladım. Bir tane boşluk atlıyorum. Yanındakine batıyorum. 2 2 çektim. Buraya böyle kutucuklar yapıyoruz. Bir tane zincir atladım arkadaşlar. Başını doladım. Bir kutucuk atlayıp yanındakine batıyorum ve buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim, başını doladım. Bir tane boşluk atladım, yanındakine batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk, yanındakine battım ve buraya bu şekilde arkadaşlar kutucuğumu oluşturdum. Şimdi bunu sıramızın sonuna kadar yapmamız gerekiyor. Bir zincir çektim, yine başını bir kez doladım. Bir boşluk, yanındaki sık iğneye batıp Kapattım. Bir zincir, bir boşluk, yanındakine batıp kapattım. Bu şekilde birer boşluklu arayla kutucuklarımı sıra sonuna kadar oluşturuyorum arkadaşlar. Sıra sonunda görüşelim. Arkadaşlar sıra sonuna kadar geldim. Bakın sıra sonunda son kutucuğumu yaptıktan sonra üzerine bir zincir çekip ilmeğimi uzatıp bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi sarı rengime geçeceğim. Sarı ipimi aldım. Modelimde bakın sol tarafta ilmekli olan kısmım var. Sağ başına geliyorum. Şu sağ baştaki köşe zincirinin tepesinden bu şekilde giriyorum ve buraya şöyle sarı ipimle bir geçiş yapıyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. Bu şekilde bakın böyle. Şimdi başını bir iki kez doluyorum. Bakın şurada bir tane sık iğne boşluğu var. Şöyle arka taraftan şöyle oradakine bu şekilde giriyorum ama diğer tarafa doğru. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde girdim arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Çıkayım. Bakın başını iki kez doladım. Buraya şu araya arka taraftan şöyle girip diğer taraftan ikili trabzanlar yapıyorum. Şöyle 3 seferde çıktım, trabzanımı yaptım. Yani trabzanım aslında arkada kalıyor. Sonra sırada gelen şu kahverengi trabzanın tepesine sık iğnemi yaptım. Başını iki kez doladım. Bakın sıradaki bu kutucuğun tam ortasında sık iğne var. Ona böyle arkadan diğer tarafa doğru batıp sarı ipimi alıp buraya 2 2 çıkarak yukarıya bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi öndeki kahverengi <laughs> trabzanın tepesinden batıp sık iğne yapıyorum. İki kez doladım. Aynı işlemi bir sonraki kutucuğa yapıyorum. Ben genelde böyle çevirip diğer tarafa doğru böyle trabzanımı oluşturup sonra ön tarafa geliyorum. Kahverenginin de tepesinden girip buraya sık iğnemi yaptım. Arkadaşlar yani bu şekilde arkada trabzanlar oluşmuş oluyor. Arkayı döndürüp göstereyim. Bakın bu şekilde trabzanlarımı kurmuş oldum. Ön tarafa geldim. Şimdi burada başını iki kez doluyorum. Aynısını buna yapıyorum. Aslında sıra sonuna kadar bu işlemi kuracağız arkadaşlar. Evet. Yaptım. Bakın sıradaki kahverengiye batıp bunu buraya sabitledim. Başını iki kez doluyorum. Bakın yine şu aradaki boşluk var ya. Oraya batıyorum. Bu şekilde girdim. 2, 2, 2 çektim. Öndeki kahverenginin tepesine sık iğne ile sabitledim. Evet arkadaşlar, model bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyor. Yine bir kez daha yapalım. İki kez doladım. Bakın sıradaki kutucuğun şöyle arkadan girdim. Buraya Trabzan yaptım. Sarı trabzan arkada kalacak. Öndeki kahverenginin de tepesinden giriyorum şu kahverengi trabzanımın. Şimdi bunu ben sıra sonuna kadar yapıp geliyorum arkadaşlar. Sona doğru yaklaştım. Buraları da beraber yapalım. Ben buraları yaptım. Yine ne yapıyorum? Bakın sık iğnemi yaptıktan sonra başını iki kez doladım. Bak şuradaki bir tane sık iğne boşluğuna arkadan böyle girip bu şekilde buraya batıyorum. 2, 2, 2 çektim. Böyle öne doğru geldim. Buradaki kahverengi trabzanımın tepe noktasından batıyorum arkadaşlar. Ve buraya bir sık iğne yaptım. Yine iki kez doluyorum. Son bir kutucuğum kaldı. Onun da aynı şekilde arkadan batıp arkaya şöyle trabzanımı yapıyorum. Önde de arkadaşlar şuradaki trabzanı görüyorsunuz. Onun tepesine batacağım. Şöyle batıyorum ve buraya bir sık iğne yapıyorum. Hemen kahverengi ipimi orada bir zincir çekip ilmeği uzatmıştık. O ilmeği bu şekilde içinden geçiriyorum, sarının içinden ve sıkıştırıyorum. Böylece kahverengi ipime geçtim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip diğer tarafa çektim ve arka tarafa döndüm. Başını bir kez doluyorum. Şu iki tane sarı trabzanımın arasında bakın bir tane sık iğne var. Oraya başını dolayıp batıyorum. İkili trabzan oluşturdum. Buraya bir kutucuk yaptım. Önce kutucuklarını oluşturup bir üst sırada da aralarına trabzanlarını yapıyoruz arkadaşlar. Model aslında başa döndü diyebilirim. Bir zincir çektim, doladım. Bakın sıradaki iki trabzan arasındaki kutucuğa batıyorum. Bir zincir çektim, başını doladım. İki trabzan arasındaki kutucuğa battım ve buraya trabzan yaptım. Bir zincir, ikisinin arasına batıyorum. Sıra boyunca bu işlemi tekrarlayalım arkadaşlar. Bakın böyle desenimizi kurmaya başladım. Bir zincir, iki tane trabzan arasına girdim. Bir zincir, iki tane trabzan arasına girdim. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Arkadaşlar sıra sonuna kadar geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir kez dolayıp şu köşedeki kahverengi zincirin tepe noktasından girdim. Ve buraya da bir trabzan yapıyorum. Bir zincirle bu sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Böylece bu sırada bitmiş oldu. Şimdi diğer tarafa geldim. Burada sarı ipim kalmıştı. Hemen sarı ipimi aldım. Köşedeki şuraya batıyorum. Şöyle yapayım. Bakın şu köşe kahverengi birinci zincirden tığımı geçirdim. Sarıyı bu şekilde aldım.
Bir zincirle ön tarafa geldim. Yani diğer tarafa. Şimdi buraya bir tane çekmiştim. 2, 3, 4 taneyi tamamladım arkadaşlar. Burada bir kez doluyorum. Başını bir kez doladım. Bakın şu sarıdaki o kısma batıp buraya 2, 2 çektim. Kahverenginin tepesine batıyorum. Şimdi sık iğnemi yaptım. Tekrar doladım. Sarının o ara kısmındaki sık iğneye batıyorum. Pardon, iki kez dolayacaktım. Bakın şöyle göstereyim. 1, 2 kez doladım. Bakın şu ara kısma arkadan batıp buraya 2, 2, 2 çektim. Öndeki kahverengi trabzan tepesine batıp buraya bir sık iğne. Başını iki kez doladım. Bakın şu ara kısma arkadan batıp tekrar aynı işlemleri yapıyorum. Öndeki kahverengiye batıyorum. Arkadaşlar bu şekilde model ilerliyor ve devam ediyor. Şimdi bir kez daha göstereyim. Bakın 1, 2 kez doladım. Şu ara kısma böyle geriden battım. 2, 2 ve 2 çektim. Öne geldim. Kahverenginin tepesinden sabitledim. Görüyorsunuz. Buradan böyle bir desen ortaya çıktı. Arka tarafı gösteriyorum. Arkadan da bu şekilde. Şimdi ben bunu sıra sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar böyle. Köşeye kadar geldim. Başını iki kez doluyorum. Son bir kutucuğum kaldı. Onun da bakın şöyle arkadan sarı olan yere dibinde batıp bir trabzan çıktım. Ve öne doğru gelip şu kısımdan giriyorum son trabzanımın. Aynı aşağıda yaptığım gibi bağladım. Hemen sarının içinden geçirip şöyle sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bir zincirle de diğer tarafına dönüyorum. Artık model ortaya çıkmaya başladı. Bakın şöyle göstereyim. Diğer tarafı da göstereyim. Şimdi burada ne yapıyoruz? 4 zincir çekiyoruz. Bir tane aşağıda çekmiştim zaten. Başını dolayıp şuradaki araya batıyorum. Arkadaşlar model tekrarlamaya başladı. Bir kez doladım. Bir zincir çektim. Bakın iki model arasındaki sık iğne yerine battım. Bir zincir bir kez doladım. İki model arasındaki sık iğne yerine battım. Bir zincir. Ondan sonra yine bakın şu aralara batacağız. Kutucuklarımızı oluşturacağız. Bir üst sırada da trabzanlarımızı kuracağız arkadaşlar. Şimdi ben size bu modelin tamamlanmış ve büyümüş halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, kamera arkasında örmüş olduğum modelimi sizlere böyle göstermek istiyorum. Bakın ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Gerçekten bu modele bayıldım ben. Çok beğendim. En sevdiğim modeller arasında yerini aldı diyebilirim. Çünkü iki tarafı da farklı desen ve kullanışlı. Yani bu modeli burası düzü burası tersi diyemem. Bence iki tarafta düz arkadaşlar. Bu modelden çok güzel battaniyeler olur. Çok güzel çantalar, yelekler, hatta kırlent yapımlarında bile kullanabilirsiniz. Uygun renkleri kombinlediğiniz zaman harika işlemeler yapabilirsiniz arkadaşlar.
İster böyle motif motif yapıp birleştirin, ister de uzunca zincir çekip tek seferde battaniyenizi yapın veya çantanızı artık ne isterseniz yapın. Arkadaşlar çok sıkı sağlam bir model oldu. Yumuşak da, yani böyle durduğuna bakmayın. Tarafı da çok güzel, çok sağlam. Bakın şöyle bir kez daha göstereyim. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.